Herkese yeniden yeni bir videoyla daha merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık serimizin 3. videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda ne yapacağız efendim? De kıl tüy videosu olacak. Vücudumuzdaki tüylerden nasıl kurtulabiliriz? Bununla ilgili size harika bir maske tarifi vereceğim. Yine evde olan malzemelerle yapabileceğiniz, Allah'ım sürekli evde olan malzemelerle maske yaptırıyorum size. Gerçekten çok ekonomik ve çok pratik bir insan olduğumu düşünüyorum ve gerçekten sizin de öyle olduğumu düşündüğünüzü biliyorum. Yorumlarınızı okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sizler beğendikçe ben size böyle evde yapabileceğiniz kombinasyonları paylaşmaya devam edeceğim. Ama dışarıdan alabileceğiniz şeyleri de haliyle tabii ki paylaşmaya devam ediyorum. Çünkü ben de alıyorum. Yani dışarıdan bir şey almam gerekiyorsa alıyorum, kullanıyorum. Çok da seviyorum. O yüzden hem evde yapabileceğimiz hem dışarıdan alabileceğimiz şeyleri sizlerle paylaşmaya devam etmeyi düşünüyorum. Neyse, videomuza geçmeden önce tabii ki kanalıma henüz abone değilseniz şuradan abone ol butonuna basıp yan taraftaki zil simgesine tıklarsanız bu serinin devamı geldikçe YouTube size bildirim gönderir. Böylelikle kaçırmamış olursunuz. Not defterlerinizi, telefonlarınızı, kayıt cihazlarınızı, artık her neyiniz varsa onları çıkarmayı unutmayın. Birazdan tarifi vermeye başlıyorum. Şimdi ben ne zaman kıl tüyle ilgili bir video çeksem sizin bana sorduğunuz bir soru oluyor. Hani daha önce lazer uygulaması yaptırdın mı? Hayatım boyunca sadece bir kere lazer uygulaması gidip yaptırdım. O da bir seanstı, yarım yamalaktı. Size şimdi onu anlatacağım nasıl olduğunu.
Şimdi birçok
Birçoğunuz artık konuya gayet aşinadır diye düşünüyorum. İçerik ürettiğimiz için bizi birçok güzellik merkezi, işte markalar vesaire kendi yerleri varsa eğer ücretsiz olarak davet edip hani uygulamalardan faydalandırabiliyorlar. Ya da bir giyim markası atıyorum ücretsiz ürün yolladığı gibi bir güzellik merkezi de bizi arayıp işte bu paketlerimiz var, sizi ücretsiz faydalandırmak istiyoruz, siz de takipçilerinizle paylaşır mısınız eğer memnun kalırsanız gibi. Ya da bir ücret karşılığında çağırıp işte şu şu işlemleri size uygulayacağız, onları takipçilerinizle paylaşır mısınız gibi teklifler sunuyorlar. Benim de birkaç kişide gördüğüm ve takip ettiğim bir merkez vardı. Yani merkezi takip etmiyordum ama kişileri takip ediyorum. Hani gidip geldikçe onların storylerini falan izliyordum. Onlar mail yoluyla ulaştılar. Ben de iletişim bilgilerimi verdim ve beni aradılar.
Ben mail yolu
Beni aradıkları zaman şöyle bir şey söylediler.
aradık.
Merkezimizde işte lazer uygulaması yapmaktayız. Masaj uygulamamız var. Güzellik bakım üzerine hani maskeler vesaire yapıyoruz, işlemler yapıyoruz, dolgu, botoks vesaire, ameliyata kadar her şeyi yapabiliyoruz.
Sizi de işte
Davet etmek isteriz. Hangi uygulamamızdan faydalanmak istersiniz ücretsiz bir şekilde diye sordukları zaman ben de lazer uygulamasından faydalanabilirim. Eğer memnun kalırsam da bunu takipçilerimle paylaşırım dedim ve bana şöyle bir şey sundular.
ve bana
Kıllarınız, tüyleriniz bitene kadar bu işlemi sizlere uygulayacağız ücretsiz bir şekilde ve size bir indirim kodu vereceğiz. Siz de bunu takipçilerinizle her geldiğinizde paylaşırsanız onlar da sizden görüp Bizim güzellik merkezimizi tercih edebilirler diye. Benim de çok hoşuma gitti. Tabii ki dedim. Gittim. Şimdi direkt lazer uygulamasına geçtik ve ben oraya gittiğimde de özellikle sordum. Gerçekten hani bitene kadar ilgileniyor musunuz? Bu paket devam ediyor mu vesaire. Evet evet dediler. Bitene kadar sizinle ilgileneceğiz.
Bittikten
Sonra da cilt bakım servislerimizden faydalanabilirsiniz. İşte size güzel bir masaj ayarlayalım vesaire vesaire. Güzel alladılar, pulladılar. Beni lazer odasına götürdüler. Girdiğimde direkt hiç böyle bakmadan lazere başladık ve benim kollarımda da benler var. Yani değişik bölgelerde biliyorsunuz, elimde, yüzümde, her tarafımda benler var. Ve dolayısıyla benim bildiğim hani lazer uygulamasına başlamadan önce bir kontrol edilir ve o benli olan bölgelere çok fazla lazer cihazı dokundurulmaz diye düşünüyorum. Ve hiç dikkat etmeden şuradaki bir bene denk geldi. Anında şişti, kıpkırmızı oldu. Orada ben bir şaşırdım. Hani neden dedim buraya bakmadınız, dikkat etmediniz. Görmemişim ama bir şey olmaz falan dedi, geçiştirdi.
orada bir
Önemli problem de olabilirdi. Şişti ve daha sonra indi zaten birkaç saat içerisinde. Lazerden sonra da beni masaja almak istediklerini söylediler. Ben de kabul ettim. İşte çok güzel bir masaj yaptılar. Daha sonra bana bir indirim kodu verdiler. Ben de bunu takipçilerimle paylaştım Instagram üzerinden. Ve birçok kişi de benim sayemde, benim referansımla başlamış oldu lazere. Bana böyle mesaj, mailler falan geldikçe aklımda sürekli lazer işlemi var. Çünkü 15-20 gün geçti, 25 gün geçti, 30 gün geçti. Bunun seansı hani benim bildiğim 20 günde falan tekrarlanıyor diye düşünüyorum. Neyse ben onların aramalarını bekliyorum ama beni hiçbir şekilde aramadılar. Daha sonrasında ise ben kendim aradım. Hani gidişatı öğrenmek için. Merhaba dedim, beni çağırmıştınız, bana lazer uygulaması yapmıştınız. Bunun tekrarı ne zaman olacak? Benim takipçilerim size geliyor. Bana mesajlar atıyorlar, görüntüler atıyorlar. Beni hala çağırmadınız ikinci seansa deyince gelen cevabı hemen sizinle paylaşıyorum.
sonra
Aa Tuğçe Hanım merhabalar, işte o sizinle tek seferlik bir uygulamaydı. Takipçileriniz evet geliyor, size çok teşekkür ediyoruz. Ama tek seferlikte, eğer isterseniz sizi de takipçilerinizin aldığı fiyattan fiyatlandırıp işte lazerinize devam edebiliriz. Şimdi ben sana o parayı veririm. O paranın 2 katını da veririm. 3 katını da veririm. Hiç problem değil. Eğer memnun kaldıysam zaten devam da ederim. Ama burada sorun ne biliyor musunuz? Sorun insanların sizin üzerinizden geçinmesi. İnsanların sizi kandırması. İnsanların sizin üzerine basıp sizden faydalanıp daha sonra yollarına devam etmeye çalışmaları. Ve bu gerçekten çok can sıkıcı. Sizin başınıza gelse ne yapardınız? Hemen yorumlarda düşüncelerinizi belirtmenizi istiyorum. Benim bayağı canım sıkılmıştı. Hatta telefonda onların yaptığının yanlış olduğunu vesaire söyleyip onlarla tartıştım. Ve daha sonrasında beni defalarca aradılar. Hala aramaya devam ediyorlar. İşte gelin size cilt bakımı yapalım, gelin size masaj yapalım, size gelin lazer uygulaması yapalım vesaire. Ve her defasında ben onlara yaptıklarının yanlış olduğunu, yaptıklarının etik olmadığını ve benim onları tercih etmeyeceğimi söylememe rağmen, benim numaramı silin dememe rağmen hala beni aramaya devam ediyorlar arkadaşlar. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ve yani takipçilerim de Gitmiş bulundular. Umarım da memnun kalmışlardır bu arada. Çünkü ne kadar dikkatsiz olsalar da yine de uygulamaları güzeldi. Ama yaptıkları davranışları yüzünden ben bir daha orayı tercih etmedim asla. Siz bana yapılan haksızlığı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Siz başka
Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten içinizden geldiği gibi kendi başınıza gelse ne yapardınız? Bununla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum ve artık maskemize geçelim diyorum. Bunlarla uğraşmayalım. Asıl videomuzun konusu olan maskemizle sizi baş başa bırakıyorum. Şimdi hemen malzemelerime geçmek istiyorum. Evinizde bulunan toz şeker ve limon suyundan bu tarifi uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. İkisinden de belirli ölçülerde karıştırıyorsunuz. Vücudunuzda nerelere uygulayacaksanız ona göre yoğunluğunu tercih edebilirsiniz. İkisini karıştırdıktan sonra birazcık ısıtıyorsunuz. Çok fazla ısıtmayın, ağdalı bir görünüm olur. Eğer öyle yapmak isterseniz de yapabilirsiniz ama ben tercih etmiyorum. Çok zahmetli ve çok uzun geliyor ve etrafı çok kirletebiliyor. O yüzden böyle hafif ısıtıp direkt böyle su gibi sürüyorsunuz. Zaten fark edersiniz direkt donuyor, böyle yapış yapış bir kıvama geliyor.
o zaten
Siz böyle dairesel hareketlerle uygulama yaptıkça da kıllarınıza, tüylerinize yapışıyor. Birazcık canınız yanıyor arkadaşlar ama o kıl tüy köklerine iyice işlemiş oluyor ve daha sonrasında tüylerinizi inceltiyor. Zamanla da artık yok etmeye başlıyor. Eğer böyle ince tüylüyseniz zaten birkaç seanstan sonra bu işlemi yapmanıza gerek kalmayacak. Çünkü tüylerinizi yavaş yavaş yok edecek. Ben bacaklarımda uyguladığım zaman ilk böyle farkı fark etmiştim. Seyrelmeye başladı ve bir süre sonra bazı bölgelerde çıkmamaya başladı. Buna ek olarak başka yaptığım çözümler de var biliyorsunuz. Onları da yaptıkça kıllarda, tüylerde bir incelme, böyle bir azalma ve bir yok olma <laughs> gerçekleşti. Tamamı yok olmadı tabii ki. Hala var gördüğünüz gibi kıllarım, tüylerim yüzümde, biliyorsunuz oralara zaten bir şey sürmüyorum ama bacaklarımda özellikle fark ettiğim o kalın kalın kıl kökleri artık çok daha ince ve geç çıkmaya başladı. Dolayısıyla bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bence hemen yapmaya başlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü inanılmaz pratik ve uygun fiyatlı bir yöntem. Bedava diyebiliriz bu işlem için.
Hatta
Gerçekten çok çok memnun kalacaksınız. Kıl kökleriniz siyah olsun, sarı olsun, hangi renk olursa olsun. Bunu uygulamaya başladığınızda renk açılımı da gerçekleşecek.
çünkü biliyorsunuz
Biliyorsunuz limonun kıl köklerini zayıflatma etkisi var. Dolayısıyla ben böyle yüzüme de sürdükçe hiç korkmuyorum. Çünkü yüzdeki tüyleri vesaire de daha inceltiyor. Şöyle bir soru da aklınıza takılabilir.
ay
Toz şeker kıl köklerini besler mi? Daha fazla çıkmasına sebep olur mu? Hayır, asla öyle bir şey olmuyor.
hayır.
Öyle bir şey olsaydı zaten bu tarifi size şu anda vermezdim. Asla tavsiye etmezdim. Arkadaşlar derdim kıl köklerini besliyor, büyütüyor, daha da kalın kalın çıkartıyor. Böyle bir şey olmuyor. Bu formülü ne zaman yaparsanız yapın hem ölü deriden kurtuluyorsunuz hem de kıllarınızın, tüylerinizin iyice inceldiğini fark ediyorsunuz. Dediğim gibi çok inceyse tamamen yok da olabilir. Şimdi bu maskeyi ben nasıl tavsiye ediyorum arkadaşlar? Mesela ağda yapacaksınız ya da işte epilasyon cihazıyla kıllarınızı, tüylerinizi alacaksınız. Almadan önce bu işlemi yapıp kıl köklerini bir uyarmanızı istiyorum. Ve daha sonrasında işte yaptığınız işlem neyse onları yapın. Çünkü bununla birlikte kıllarınızı, tüylerinizi koparmaya kalkmayın.
Sadece bundaki amacımız kıl köklerini uyarmak ve limonun kıl köklerini işlemesini sağlamak ve daha sonrasında işte jilet mi yapıyorsunuz, ağda mı yapıyorsunuz, ağda tercihiniz olsun her zaman bence. Epilasyon cihazı mı kullanıyorsunuz? Bunlarla birlikte artık işleminizi yapabilirsiniz. 15 günde bir çıkıyordur belki tüyleriniz, 20 günde çıkıyordur, bir ayda çıkıyordur. Çıkma sıklığına göre bir gün öncesinden bu işlemi yapabilirsiniz. Ertesi günde rahatlıkla kıllarınızı, tüylerinizi alabilirsiniz. Bu tarz maskelerin yaşı olduğunu pek düşünmüyorum. Yani kıllarınızın, tüylerinizin kalınlaşmaya başladığı bir evredeyseniz bu maskeyi rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunu yüzünüze uygulamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü içerisindeki toz şekerden dolayı çizebilirsiniz. Cildinize zarar verebilirsiniz, tahriş edebilirsiniz. Dolayısıyla bunu kollarınızda, bacaklarınızda, genital bölgenizde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Göbeğinizde dahil olmak üzere. Evet, serimizin 3. videosunda sonuna geldik. Umarım memnun kalmışsınızdır ve umarım hemen yapmaya başlarsınız. Yapan herkesi yorumlar kısmına bekliyorum. Daha önceden bu maskeyi duymuş olup yapanların da yine aynı şekilde yorumlarını bekliyorum. Memnun kaldınız mı? Nasıl buldunuz vesaire, hepsiyle ilgili yorumlarınız benim için önemli. Kanalıma henüz abone olmadıysanız serinin devamını izlemek için şuradan abone ol butonuna basıp yan taraftaki zil simgesine tıklamayı unutmayın. Aynı zamanda beni Instagram'dan takip ederseniz de çok çok mutlu olurum. Bu serimizin birinci videosunu ve ikinci videosunu izlemek için i kutucuğuna tıklamayı da unutmayın. Oradan mutlaka videolarımızı takip edin. Bu 7 gün boyunca kanaldan cillop gibi çıkmak için harika bir fırsat diye düşünüyorum efendim. Hepinize kocaman öpüyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.